Videodan önce ufak bir zamanınızı alacağım. BİANCO MODDING diye bir yer buldum. Burada güzel olaylar var. Nedir şimdi? Bir, model loga gelelim. Burada kafadan sallıyorum. Ahmet Mehmet roleplay. Burada I P'si var. Lisansı var mı? Var. Neymiş? Ant roleplay. Obje aktif. Aklınızda bulunsun. Satılan objenin lisansı var. Öyle bir yerden alıp şey yapıp falan kullanılmıyor. Dilerseniz ücretsiz objeler de var kullanmanız için. Burada yapılan modellemeler videolu bir şekilde de paylaşılıyor. Kişinin referansları da burada mevcut. Müşteri yorumlarında kötü bir referans gözükmüyor. Genel olarak bu şekilde şayet ihtiyacınız varsa açıklamaya link bırakıyorum. Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Ant Roleplay'deyiz. Umarım böyle okunuyordur ya da ben doğru söylemişimdir. Ve bugün yanımda sunucunun sahipleri ve yetkilileri var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin.
Sunucudan bize hoş bulduk. Bahsedeyim biraz. Nerede geçiyor, nedir konsepti, medium mu, hard mı?
Sunucumuz İstanbul'da geçiyor. Global konsept. Medium Plus olarak geçiyor. Milyonlar dönmüyor yani.
Okey abi, K'lar dönüyor. Ve Versetti'nin evindeyiz değil mi? Thomas Shelby olarak.
Aynen.
İçerisinin modlaması güzel. Odalar falan var. Şöyle bir gezelim bakalım. Burada büyük bir koridorumuz mevcut. <laughs> Bu bayağı gidiyor yalnız. Aşağılara girersek çıkamayız diye düşünüyorum. Buraya geldim. Burada bir boss odası var. O çıkamayız dediğimiz odaların bize verdiği çıkış yani şuralar falan. Böyle güzel bir mod var burada. Burada F P S'iniz illaki düşer. Onu söyleyeyim. Fakat güzel. Bunu kime veriyordunuz?
Sunucuya gelen en büyük aileye vereceğiz.
Sunucumuzda
Aynen öyle. En büyük aile bu güzelim map'i kapıyor gençler. Haberiniz olsun. Birkaç şey daha veriliyordu galiba. Onlar neydi?
onun haricinde sunucumuz açıldığı gün herkese bir haftalık V I P iki vereceğiz. Yani tatil bitene kadar.
Oo.
Sunucumuza iyi vakit geçirmeleri için. Onun haricinde çekiliş de gene Discord'umuzda olacak.
Güzel abi.
Bir kişiye Audi A yedi sunucunun en hızlı, en sağlam aracı. Ee, bir kişiye Range Rover, bir kişiye de Mercedes-Benz C altmış üç vereceğiz. Üçü de donate araç. Girişlere katılmayı unutmasınlar.
Okey abi. Rolünün zevkli gitmediği bir sunucu olur. Kaybettiğin bir sunucu olur. Tatil bitene kadar yeni bir başlangıç yapabileceğin bir yer var. Hadi şimdi biz sunucuya geçelim. Şimdi Idle Gas'e geldik. Shine like a good diyor. Eyvallah reis. Güzel abi, F P S düşürmez.
Altın gibi ışılda yani manası.
Aynen öyle. İçeriye girdik.
Burada N P C'miz var hemen. Paneli özel yapılı.
Aa bak paneller güzelmiş. Etkileşim falan. Satın al diyor. Buradan basıyorsun satın ala. Çıkmak için logoya basıyorsun. Zaten yazılı. Güzel abi. Idle Gas'de burada slash yakıt al. Boşluk miktar yapıyor musunuz? on litre falan filan. beş T L'ymiş tanesi. Bilginiz olsun. Paneller güzel.
Tabii hediye al sistemimiz var. Kutu sistemiyle oluyor bunlar.
Hmm. Tamam.
dört saat oynadığında bir tane kutu veriyor. Onun içinde de rastgele para çıkıyor.
Anladım. Baya güzel. Sunucuya bu arada buradan başlıyorsunuz kızlar. Haberiniz olsun. Şöyle bakacaksınız dünyaya. Ondan sonra buradan dört saat oynayınca hediyenizi alırsınız.
Hemen yine aynı yerin arkasında bir araç kiralama yeri var. Oyuncular, e, zorlanmaması için.
Hmm.
Yine bunun da paneli özel yapıldı.
Aynen. Bir saat kiraladın diyor. Arabamız buraya geliyor. Güzel modlu bir araç var. Buradan gelip aracınızı binip takılabilirsiniz. Ve gençler burada normalde pizzacının, pizzacının <laughs> olduğu yerde e, o ses çiğ köfte var. Şurada da bir C J'ye şey yapmışlar. Bu resmin olmadığı yerler bayimiz <laughs> değildir diyor.
<laughs> Güzel abi. İçeride de radyo çalıyormuş. Haberiniz olsun, hani T R'de olur ya, dükkanlarda çalar.
Şöyle şöyle
Şöyle girdim, gördüğünüz gibi radyo var. Biz telif yemeyelim. Bunu gösterdik. Şimdi gençler ehliyetimizi aldık. Araba için ben soruları geçtim. Buradan arabanın tekine biniyorum. Yanımızda da kurul üyesi geldi. Gerçekte olduğu gibi. Şöyle kemerimizi de bağlayalım. Kurul üyemiz. Sonra sınavdan kalmayalım. Buraya geldim babali. Ne oldu? Aa bak, buranın parkuru özelmiş. Tamam. Buralardan şöyle uça kaça geçelim. Tabi gerçek hayatta bu sınavı yaparlarsa büyük ihtimal Hindistan'da falan yaşıyorsunuzdur. Ee, T R'de böyle olmaz. Motor gibi slalom çekiyoruz baba. Anladım. Çekelim baba. Burada çarptım mesela. Bu beni geçirir mi?
Araç bozulmadığı sürece geçersiniz.
Ha, tamam, biz Amdin power yaparız bozulursa. Amaç göstermek. Güzel abi. Buradan slalom'u attık.
Aynen öyle.
Bu bildiğin motor ehliyet sınavı parkuru gibi olmuş. Tekte geçmiştim aldığım zaman. Şöyle bir dönelim bakalım. Sola verecek bize aynen. Buradan da bize park ettiriyor değil mi? Aynen hocam. Şöyle döndük baba. Hop geldik. Bir daha diyor çık. Buradan diyor gel. Burada fren yap. Hani <laughs> real life'da olsaydı ne mantıkla yaptıracağını ben size şey yapıyorum. Hop geldik baba. Ne diyor? Oraya verdi bizi. Ha şuradan geri çık diyor, anladım. Ben başka bir şey var sandım. Bunu yaptıktan sonra şuradan diyor gel kardeşim. Dön. Devam ediyoruz. Sınav bitti. Teşekkürler diyor. Artık driver lisansın var. Güzel. Rulet davet olayı varmış. Slash rulet yazalım. He, tıkla oyna. Ha para yokmuş. Biz bir paralanalım. yetmiş K'dan aşağı oynanmıyor şu an burada olduğu için. Çeviriyoruz. Şansımıza ne gelirse. Bugün şanslı günümdeyim bence. Şöyle bir bakalım ne gelecek. Ne oldu aga? doksan, vallahi şanslıyız. otuz K katladık gençler. Sol altta da arayüzü kapat varmış gençler. Bu şekilde güzel bir rulet sistemi var. Katlarsınız. Geldik maden mesleğine. Şurada dayımıza bir tıklayalım önce. Başladın diyor. Şuradan da kazma al yap. Elimize kazma geldi. Neye vuruyoruz hocam? Bu taşlara mı?
Buradaki alanlardan herhangi birine gittiğinde altta bir bar çıkıyor zaten.
Hmm.
Aynen.
Son vuruşa geldik. Onu da yaptık. Tıklayalım bakalım. Burada da kazdırıyor bize. Kaz babam kaz. Tamamdır. Burada çıkanları al diyor şimdi. Elmas geldi, kömür geldi. Bunları satıyor muyuz şimdi hocam?
Aynen, satma yerine çekelim hemen.
Satma yerine geldik. Dayıya tıklıyoruz. Hiçbir şey yapmadık. Direkt bize bak gördüğünüz miktarları verdi. Paramızı aldık. İşimizi gördük.
Ee, Bu arada bu mesleklerin yerine veya bulamadığınız şeylerin yerini slash navigasyon yazıp bulabilirsiniz.
Hmm.
Yazalım, yazdım. Ha, buradan her şey gözüküyor zaten. Neyin nerede olduğu işaretle diyorsun.
Aynen.
F on bire basıyorsun. F on bir de güzelmiş by the way.
on birde değil, e, yoldan işaretliyor.
Ha, direkt yol işaretliyor. Okey, yer, yerde böyle gözüküyor.
Aynen.
Tamamdır. İstanbul Sanayi Sitesi. Bak buraya reklam bile yapmışlar. İnce I Q, Mutlu I Q falan. Umarım telif yemeyiz. Dijitürk falan atıyor bazen. Bir araba alalım. Aynen bu iyidir. Şöyle içeri doğru girdim. Bu biraz farklıymış. Hani aa, arayüzü değiştirilmiş. Ve
Aynen.
yaparken sesler de geliyor. Burada frenler, lastik falan hepsini ayarlayabiliyoruz gençler. Genel olarak menümüz bu şekilde. Şimdi
Ben sana göstereyim istersen oradaki şey görünsün.
aa, aynen Alexander Escobar. Bir daha göstersene. Bak hepsi gözüküyor. Yaş, boy, erkek falan. Türkiye Cumhuriyeti yazıyor bir de. Hoş olmuş. Gördüğünüz gibi polise böyle gösteriyorsunuz.
Şimdi araçların nasıl satıldığını gösterelim.
Tabii.
Araca bindiğimiz zaman slash satılık yazdığımızda sizden fiyat ve telefon numarası ister. Fiyatı belirleyeyim, telefon numarasını da sallayayım. Aracımız satılığa çıktı.
Tamam.
Ben onu tekrardan çekeyim buraya.
Tabii. Normalde ikinci elin oraya gidiyor herhalde.
Bu arada
Değil mi? Aynen.
yo, aracı gene istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz satılık da olsa.
Ha, gezerken
Mesela sen bu aracı gördün. Aynen.
böyle geziyorum.
Bu aracı beğendin. Aynen öyle.
Senin arabanı gördüm. Beğendim. Sonra
Aracı beğendiğin zaman aracın içine biliyorsun. Slash satın al yazıyorsun. Buradaki para ödeyip aracı senin üstüne veriyor direkt.
oo, bayağı güzel. Hiç dolandırıldım. Dalga dümenleri yok. Gelip çatır çatır alabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
on numara sistem.
Bir de aracınızı satılığa çıkarıp mesela sunucudan çıkmak isteyebilirsiniz.
Hı hı.
Koyarsınız görünür bir yere. Gören alır.
Aynen öyle, boşa gitmez. Tabi genelde M T A kitlesi sunucu bırakırken D M falan atıyor, orası ayrı konu da. İyi niyetli kardeşlerimiz o şekilde yapabilir. Burası fivem L S P D değil mi?
İçeride bir kamera sistemimiz var.
Şimdi <laughs> C C T V yazdık.
Aynen.
Ok tuşları ile geçin diyor. Ben ok tuşlarını kullanmayı sevmiyorum. Hmm, güzel abi. Çiğ köftecimiz gözüküyor. Bak burası exterior'ını da göstermiş olalım bu şekilde. Banka, hastane, çoğu yer aktif olarak gözüküyor. Aklınızda bulunsun. Slash M D C yazdım. Kullanıcı adı, şifre soruyor. E G M kullanıcı adımız, şifremiz de şuymuş. Giriş yap diyelim. Ha, neyi sorgulamak istiyorsan mülk, kişi, araç falan sorgula diyorsun. İsmini yazdığında karşına her şey çıkıyor. Skin Shop'a geldik. Kıyafet satın alıyoruz. Aa bak burada gözüküyor. on numara. İn- İngiliz drill şeysi de var. Değişik skinler var bak, güzel aslında. DuPont mu deniyordu bunlara? Bak mesela şu DuPont aynen. Normali değiştirilmiş. Güzel abi, burada envai çeşit skin var. Gelip kendiniz yakışanı alır, giyer, kullanırsınız.
Burada güzel bir bankamız var.
Oo, banka güzelmiş.
Şuradaki dayıdan.
Dayıya tıklayıp parmağımızı okutuyoruz. Burada para çek, para yatır, birine transfer, ne kadar I D deyip onaylıyorsun. Sonrasında çıkış yapıyorsun. Bankayı kullanıyorsun.
Burada araçları test edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bakiyeyle de araç alabilirsiniz.
Hmm, etkileşim dedim. Güzel. Kapılar aç kapı yapılabiliyor. Araçlar da modluymuş bu arada. Araçlara bakalım. Bol bol sevindi. Şikirokko bile varmış yani, öyle söyleyeyim. Turkish araçlar mevcut. Buradan gelip istediğinizi alır. Aa, Z bin arar da varmış. Baya baya sev- ben de modlu da yüklenmemiş bazıları tabi. Güzel mod.
Aynen, arkadan yüklüyor, onlar görünmeyebilir.
Aynen, güzel modlar var ama gelip kullanırsınız. Banka soygununa geldik. İçeriye giriyoruz. Şurada bir puşt var. Silahımız da geldi. Tuttum dayıya. Ne diyor? Bu soygunu yapmak için yeterli polis aktif değil. altı kişi gerekiyormuş. Hmm. Peki. altı kişi olduğu zaman.
Yani normalde polisler aktif olduğunda.
Aynen. Ne veriyor bu bize?
Aha. Şimdi karşına bir panel gelir.
Hmm.
Orada da arkadaşlarını eklemeni ister senden. Tek tek soygunu yaptığın arkadaşlarını eklersin. Şimdi buranın olayı şöyle oluyor. Soygunu sen başlattığın için soygunun lideri sensin.
Okey.
Yani sen buradan dışarı çıkabilirsin. Çatıya falan bakabilirsin. Ama diğer eklediğin üyeler buradan dışarı çıkamaz. Çıkarsa soygun iptal olur.
Hmm. Takım işi yani.
Aynen öyle. Bu arada soygunu başlatan da en fazla parayı alıyor.
Hmm. Random atıyor o zaman parayı herhalde.
Random atmıyor. Belli bir ücret var.
Ha, okey onu.
Onu şimdi söylemeyelim. Sürpriz olsun.
Tamam o zaman. Sıkıntı yok. En çok patron alıyor diyelim biz size anlayacağınız dilde. Güzel de bir mantık var.
Ee, Normalde sunucumuza eklenecek fakat yetişmedi şimdi. Ee, bir drift sistemimiz olacak. Drift sisteminde oyuncular hem drift çekerek zevk alabilecek hem de bir yandan ufak da olsa para kazanabilecekler. Aynı zamanda dri- drift skorları da yükselecek. Ee, drift skorunu geçen arkadaşların logo Discord'a düşüyor bu arada. Sistem içerisinde Hızlı ve Öfkeli'den tanıdığınız karakterler olacaktı. Bunu da spoiler olarak vereyim. Discord'da sistem eklendiği zaman e, duyuru geçilir güncelleme kanalında. Oradan takip edebilir arkadaşlar.
Okey.
Hemen spikene de göstereyim. Belki tanıdık gelmiştir.
Dur bir dakika şöyle bakayım.
Tipimden falan.
Aynen, rahmetli karşımda duruyor. Agam.
Brian O'Connor.
Aynen öyle. Evet gençler, genel olarak eğrisini doğrusunu olan olmayanı anlattık. Şayet size hitap ediyorsa gerekli linkler ve bilgiler açıklama kısmında olacaktır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.